Selam arkadaşlar. Bugün size yepyeni bir Among Us çekiyoruz. İsmim Cagan. Bir dakika arkadaşlar. Makidaki seçtim. Başlıyoruz arkadaşlar. Unutmayın, bu video 10 like gelirse devam çekmeye çalışacağım. Among Us'ın. Evet, Crime olduk. 3 imposter saklanıyor. Tamam. Ben hızlıca kameralar aslında. Ben buraya gelince o benim peşimden gelirse ben mutluyum. Tamam. Tamam. Aha, ne oldu? Aa, çalışmıyor herhalde bunlar. Neden? Olmuyor. Neden olmuyor? Yüksek imposter'ı şu anda herkes öldürebilir. Ha, basmayacağım. Basmayacağım. Bu açıldıysa kamerada açılmış mıdır? Açılmıştır ya. Ahan. Kim öldü? Katil 2 dakikada kimleri öldürmüş ya? Hemen şuradan soru işaretlerine basalım. Dark. Evet, dark. Dark. Blue diyecek herhalde. Dark. Dark blue diyecek herhalde arkadaşlar. Değil mi? Aha, bana kim oy verdi? Onu döveceğim. <laughs> Evet, başlıyoruz. İşte 3 imposter Ramis, yani 3 imposter kaldı. Şu an görev yapıyormuş gibi yapalım da 4 imposter bence. Evet, şuradan görev yapıyoruz biz. Aslında Creative'de de lütfen şu kameralar çevrim dışı olmasın. Evet, güzel, çok güzel. Çevrim dışı. Kameralar çevrim dışı olunca ben çok mutlu oldum. Ay. Aa. Arkadaşlar. Hepimiz buraya geçelim de adamlar kıskanmasın. Ama başlıyoruz herhalde. Başlayamadık. Start yazalım. Start. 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 Allah, başladık. Başladık, impost, impost. No. Hadi be. Şimdi geldik buraya biraz kenarlardan, kenardan, kenardan, kenardan. Kırmızı kameralara bakıyoruz. Lan dur.
Bir oldu az önce. Allah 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 Allah. Allah'ım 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 Allah'ım. Aa, imposter mısın? Ramis misin? Kim öldürdün? Report. Aa, Ford çıktı. Herhalde öldü. Adam değil. An Green. Green. Dark mıydı? Dark. Dark. Hop. Dark. Dark Green. Dark Green. Dark Green. Dedi Allah. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Vasta no imposter demez. Biz öldük. Ölenlere sesleneceğim. Hello. <laughs> Ölenler var mı? Tartıştım şuraya ama adam başlatıyordu. Adam sevdim ben. Adam hemen başlatanları çok severim ben. Başlayın Allah'ım. Der baş. Ben bu arada üstümdeki şapkamı değiştirecek yumurta yapacaktım. Tüh. Imposter knows. Allah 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 Allah. Şimdi burada bitirelim. Hatta bir bu maç bitsin ondan sonra. Allah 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 Allah. Ayın. Aha, aha. Sıra geldi. Aa, imposter. Imposter. Buradan çıkacak. Aa. Seri katil sen Maki Kaki. İsmi ne senin? Maki Kaki. Çıktı. Maki Kaki imposter değilmiş. Tüh. Oyun kastı bende. Start. Art. Adam sevdim. Start. Yahu start dedim. Neden olmuyor? En başlatacağım. Imposter dileğiyle. Allah Allah, kim imposter, kim imposter, şuradan gel. Arkadaşlar çok üzgünüm. Görüşürüz. Bay bay.